Olta geldi, olta geldi. Tak geldi şimdi hadi. Güle güle kullanalım.
Oy.
Biz bu kadar da kolay, bu kadar da rahat çıkartacağımızı. Oy, baksana şuna. Güzel güzel. Kardeşim yat aşağı be Gazi, yat be. Bak bak yanında gördün mü ölüm mesajını? <laughs> Naruto. Kim geldi? Kim geldi?
Baba.
Baba geldi. Buraya vuramıyorum. Ben niye vuramıyorum biliyor musun?
Neden?
Çünkü Kırdım amına.
vurdun kırılıyor.
Salağa bakar mısın? Allah belasını vermesin. Yani şu videoya gireceğim. Şuna bakar mısın ya? Nike bak. K S otuz bir otuz bir.
Kırıcısın Barış'ı.
Yok sen kırıcısın yani.
Gel kamerama, kamerama gel.
Bin U C için arkadaşlarınla beraber yaptın.
Kız, kız arkadaşından mı ayrıldın?
elli bin U C verdim sana da ne istiyorsun? Barış'tan ne istiyorsun?
ben, Ben U C için değil, ben Fero abim için yaptım.
Ee?
Adam işte elli bin U C verdim sana.
Ya Fero abi senin de ben hayatım. Biz diyoruz ki sana Fero abicim bizi destekle. S iki G'yiz biz. Bizi ele ver. Sponsorluk ol. Şirketin adını yaz. Bana diyorsun ki otuz bir. Şimdi ben sana nasıl bir dakika Fero abicim, bir dakika bir konuşayım ama ya artık ben.
Tamam da benim tamam, tamam.
Ben diyorum ki otuz bir olmasın. Bak kurumsal olalım diyorum. Adamın dünya şampiyonası geçecek nike bak. Allah aşkına şunu kamerayı kapat da nike bak ya. otuz bir otuz bir. Ben bir şey söylemiyorum. Tam ekrana geçiyorum. Gerçekten çirkinleşmeye başladı muhabbet. Gerçekten çirkinleşme. Kapat lan sen de şu kameranı.
Suratını s**.
Her neyse. Biz bugün buraya niye toplandık?
Buraya neden çıktım?
Ben buraya nasıl çıktım?
Niçin çıktım?
Ben çünkü güzel izleyicilerime güzel bir içerik üretmek için hemen gecenin saat kaçı? Hop! Baba geldi. üç otuz birdi. Bekliyordum. Bu anı bekliyordum bak.
Aa, bak bak işte ondan sonra bana diyorsun niye otuz bir?
bak. üç otuz iki idi. üç otuz biri beklettim. üç otuz ikiye geçtik ve herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşıda var için yepyeni Mayoksa Psychologic bir cumartesi gününde güzel bir sabahta siz güzel izleyicilerle büyük ihtimalle bu videoyu yüklediğim zaman siz kahvaltısını yapıyorsunuz, kahvaltı yapıyorsunuz. Ne bileyim böyle ailenizle güzel vakit geçiriyorsunuz. İnşallah öyle bir güzel bir hafta sonu diliyorum tabii ki sizlere. Biz bugün buraya P U B G Mobile dün şurada gösterecek zaten. Bir tane post paylaştı Instagram'da. Bir tane Uzi geliyormuş, Uzi geliyor. Bu çalıntı anasını satayım. Nasıl giriyor? Ben ne yapıyorum oğlum? Böyle girmem lazım videoya.
Sen...
Neyse çalıntı değil. Çalıntı derken kalbimi çaldı P U B G Mobile. Bu Uzi'yi ödünç, ödünç çaldı.
Ödünç çalıntı diyebilir
Valorant'tan getirdiği bir tane Köksal. Köksal babaya selam olsun. Köksal değil neydi lan bu?
Köken.
Köken. Köksal Baba nereden çıktı? Her neyse. Köken. Bir tane Uzi'ciğimiz geldi. Bir tane de böyle bir kıyafetçimiz geldi. Eh meh güzele benziyor. Kask bok gibi. Bir tane de burada bir tane e, parçacığımız var ama sonuç olarak Uzi'ciğimiz birazcık başka bir oyundan alınmasına rağmen ki örneğini gösterir zaten büyük ihtimalle hala. İnşallah bu arada P U B G Mobile girip bu videoya telif atmaz, ihtar atmaz. Yani biz benzettik yani, anladın? Benzetmek bir suç değil.
Tabii efendim.
Her neyse. Ne yapmıştık?
Barış abi dur.
Ney?
Bu arada bugün yirmi dokuz Ekim bayram ya. Belki videoda bir şey der.
Oğlum yirmi dokuz Ekim'e zaten biz her videoda biz introdan sonra ya da introdan önce güzel Atatürk'ümüzün güzel bir sözüyle güzel bir e, olay ayarlıyoruz.
Evet.
Bu benim olduğum sürece YouTube'da hep böyledir. Hep böyle olacaktır. Bundan önceki senelerde de her özel tarihte, her önemli günde girip bakabilirsin Mavici. Beni tanıyor olsaydım böyle bir şey söylemezdim. Değil mi Ömer?
Al işte.
Yani boş yapma abi.
Ben belki sen ağzından
Sen amına.
Katılıyorum abi, tüm özel günlerde biz gerekli
Burayı terk et.
Ki asıl asıl olayın en güzel yanı ben bunu aşıladım ve ben unuttuğum zamanlar Ömerler hatırlatıyor bana ya da Alihanlar ya da Canlar ben söylemeden yapıyorlar.
Ben, Ben de
Teşekkür ediyoruz. Özel günlerin değerini bilelim arkadaşlar diyorum. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Sadece sizden bir ricam, şu an böyle bir tane güzel beğenicik bırakırsanız beleş zaten, bedava olan bir şey. Bizler de hızlı bir şekilde bunu açıp tak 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 girip oyunumuzu oynayacak. O yüzden beğeniciklerin fazlası önemli diyorum. Hatta beğeni hatırlatma. Gelmezse bırakıyorum YouTube'u demek isterdim ama hala bunu başlığa koyuyor, demeyeceğim bunu. Hop. Olta geldi, olta geldi.
Yani.
Tak geldi şimdi, hadi. Güle güle kullanalım. Bir daha.
Uy. Üçüncü.
Biz bu kadar da kolay, bu kadar da rahat çıkartacağımızı...
Ee,
Aa oğlum bizde bu arada var zaten değil mi parça? Bizde parça var.
Galiba.
O köken frenzi değil mi ya?
Bir dakika bir dakika. Bizde parça var galiba. Bir dakika lan, biz fulluyoruz lan hatta şimdi bunu. Bakayım.
En hızlı silah fırlatma.
Biz evet bakalım hemen bir seviye. Aa, sadece buradan girip bir tane boya almamız lazım. Tabii ki biz hemen bunu gelip alabiliriz. Nerede ödülleri al. Hop. Nerede? Hop hop hop.
Baba geldi.
Baba geldi. Hop boya. Boya geldi. Boya tükendi. Buradan aldık. Kaç boya istiyor? Büyük ihtimalle yüz boya yeter diye düşünüyorum değil mi?
Yeter yeter.
Yetmez diyen var, yetmez diyen var. Yetmezse bakacağız. Bir tane evet yetmiyormuş.
Ne oldu abi?
Yetmiyormuş. seksen, yüz seksen, yüz otuz tane daha boya almamız lazım. Hemen girelim buradan. Onları da halledelim. Yani düşünsene artık kutuyu açıyoruz ve boyayı almak. Bu arada en hızlı açtığım kutu olabilir. Harbiden. Niye böyle oldu?
ee, Short mu bu?
Yok lan yok. Daha girip oyunu oynayacağız. Daha gidip Uzi, Uzi challenge'ını yapacağız daha.
Ha,
Ben Uzi'de bu arada baya baya iyiyim bu aralar. Hemen buradan son adet son görünüşünü yapıp Uzi'mizi seviye beş yaptık. Bu arada daha önceki gelen Uzi'lere göre bir tane sadece altın Uzi çok güzeldi. Şu, şu an kullandığım ve bu da bayağı güzel. Diğer Uzi'lerin hepsi çok kötü. Şu ana kadar gelen bütün Uzi'ler kötü ama bir bu bir de bu güzeldi. Bence gayet on numara beş yıldız bir olaycık yapmışlar arkadaşlar. Ben çok fazla lafı uzatmıyorum dediğim gibi zaten çok da fazla vaktinizi almayacağım. Hızlı bir şekilde oyuncumuza geçip hemen bam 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 Milleti Uzi ile vurmaya başlayacağım diyorum. O zaman videoda görüşmek üzere. Oyunda görüşmek üzere diyorum. Let's go. Arkadaşlar olayı değiştirdik. Sadece Uzi olayını yapmak istediğimizden dolayı dedik ki Santorini'de sekiz vs sekiz kuralım. Burada herkes Uzi kullansın. Tamamıyla Uzi challenge olacak bir video olsun diye düşündük. Şu an tam olarak eşit miyiz? Siz altı kişisiniz, biz beş kişiyiz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bence gayet on numara. Olun oğlum altı ne olacak lan? Kalsa bizde. Alo. Sıkıntı yok diye söylüyorum. <laughs> Bebek gibi bir Santorini haritası. Uzun zamandır özlemiştik. Sadece Uzi kullanacağımızdan dolayı on numara beş yıldız olacak diye düşünüyorum. Arkadaşlar lütfen sadece Uzi kullanalım. Uzi challenge. Bak çok basit söylüyorum. Oy baksana şuna.
En güzel kızlar.
Güzel güzel. Güzel. İyi. Skopu da güzel. Bu arada skopu da güzel ha.
Kaymalı mı? Kaymalı bence.
Kaymalı mı?
Kaymasız oğlum ya.
Bir dakika.
Bunlar...
Ne alaka biz beş bir dayak yiyoruz? Geldim geldim. Uzi'yi bir deneyelim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Lan bu ne arıyor orada? Yanında. Kardeşim yat aşağı be Gazi, yat be. Bak bak yanında gördün mü ölüm mesajını? Lan adam geldi, adam geldi, önümüzde önümüzde. Tamam yat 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 yat, bir daha aldık. Çok güzel.
Çok vurdum bana.
Ben çok yedim ya. Çok yedim çok yedim çok yedim. Tamam bekle. Oha.
Sesler çok değişik gelmiyor mu?
Evet evet evet. evet sadece Uzi oynamak güzelmiş lan bu arada. Güzel güzel. Bekle.
Oy.
Bekle, sakin ol sakin ol sakin ol.
Mal oldum ya, kim o?
<laughs> Naruto.
Ya.
Senden mi? Lan oğlum. Ne ara doğdun beni vurdun şerefsiz.
Abi
Bir dakika sağdalar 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 alo. Sağdalar gel.
Oynadım sağdan, oynadım sağdan.
Çok öyle çok oynuyor ha. Gazi'ye bak ya. Puşta bak pusmuş.
Sola geçti sola geçti.
Köprüde köprüde.
Ya Allah için ya.
tamam aldım bunu. Bekle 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 bekle. Ay. Adamlar bu kadar pusarak oynamasın ama ya bunu.
Benim sonuma vurduk ya.
Oğlum M dörtte oynayan var. Alo.
Gazi.
Ben.
Efendim.
Kayma, kayma bak, kayma.
Niye?
Aldım bunu, aldım bunu.
Değil mi?
Tamam.
Kaymıyoruz oğlum, niye kaymıyoruz?
Koskoca Kaos takımının bir oyuncusu yani.
<laughs> Sağda.
Yok.
Benim de canım az, benim de canım az, benim de canım az, benim de canım az.
Arkadaşlar bomba atmayın.
Benim de gir oraya, gir oraya. Girdim. Go. Gitti bu. üç mermi, üç mermi. Ay oğlum Uzi o kadar bir seri atıyor ki gerçekten inanılır gibi değil. Bu ne lan?
Merminin ne ara bittiğini anlamıyorum.
Evet evet.
Ben kendi, Kendi silah sesimi duyamıyorum bu arada ben.
Üstümdeler. Support. Bir daha geri çekildim. Araya girdim.
Biri bizim bölgedeymiş.
Bizim bölge. Oğlum yanımdan bana M dörtle sıkma Ferro.
Geliyor.
Ferrocuğum.
Yaparım canım.
Bak bak ben gene öldüm, ben gene öldüm, ben gene öldüm. Ben sağdan oynuyorum, adam akıllı oynuyorum. Birisi bende gelse ya. Kaybediyoruz arkadaşlar. Gir, gir önden.
Abi silah yok elimde.
Tam arkadan geldi, arkadan geldi. Geliyor, geliyor, geliyor.
Bu ne yapıyor, Önüme bak. Önüme bak.
Aldım bunu, Gazi'yi aldım. Bay iyi izle.
Oy,
Conjure gitti. Tam buraya koru ya, burayı koru, giremezler zaten. Bayağı vurdum, bayağı vurdum, al onu. Bomba atma, bomba atma şerefsiz, bomba atma, ayıp, ayıp. Yapma kardeşim.
Bomba geldi. Ay,
Ama biz bomba atma diyoruz, adamlar bomba atıyor bak. Ayıp, ayıp. Oğlum bomba atma insanıza. Al o zaman oğlum. Hoşuna gitti mi bu?
Naruto ne oldu Naruto?
Aldım bunu.
Benim jiroskopum var.
Abi Conjure bizim beyde şaka mısın ya?
Oğlum base'de sahip çıktı.
Het yedi, het yedi, het yedi.
Arkanızdan geliyor, arkanızdan geliyor.
Bu da gitti. Baba yere atıyor. Bak hareketlere bak. Hareketlere. Arkadan yedim. Bu arada harbi silah skill'i güzelmiş ha. Bu yatan kim? Bal mısın Naruto'cum sen? Öyle abi.
Oy.
Alıyorum da işte arkadan destek yok ki Allah aşkına. Kalse sen böyle mi oynayacaksın dünya şampiyonu oğlum?
Herkes bireysel ya sizin takımda. Moral bozuyorum arkadaşlar. Devam devam bastırın.
Destek verin arkadaşlar, olmaz böyle.
Abi hepsinin canı bir.
Piklemiyor ki, piklemiyor, piklemiyor. Ama böyle canı fullenince piklemek daha da hoş değil lan.
Aa pusuyor burada. İşsiz kim bu?
Gene biri bomba at. Abi bizden pusuyor, tamam at.
Aziz çok kötüsün ya.
Lan lan lan.
Lan öldü diye bıraktım sağımda.
Ya sen neden orada pusuyorsun?
Oh, öldü diye bıraktım. Yemin ediyorum öldü diye bıraktım. Bu arada en güzel skin bizimki ha. En güzel Uzi skin'i bizimki şu an.
Kimdir o abi? Bizim, bizim taraf biraz fakir ya. Bizim
altmış yedi altmış altı. Hadi dayan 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 dayan, hallettik hallettik hallettik. Bitti bu iş.
Git tabii.
Tamam.
Ay vurdum vurdum, bir canı var.
Tamam okey geldim. Bu aldı. Bu duvarda dur. Tam bu git. Lan oğlum soldan arkadan nereden çıkıyorsun Gazi? Kim çıkıyor oğlum oradan? Dur dur dayak yiyeceğiz, dayak yiyeceğiz. Hayır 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 hayır.
yetmiş dokuz yetmiş sekiz.
Lan.
Aa.
Oha be.
Oy farka bak.
Hele doktora bak.
O amına o.
Bak ben değilim oğlum, gördün mü?
İntikam için geliyoruz. Bunu söylemek istemiyordum ama Allah yardımcınız olsun.
on beş kilden fazla lan.
İzle izle izle. Biz demeyecek, ben demeyecek.
Barış abi.
Tam fokus değildim. Kaç zamandır Uzi kullanmıyoruz ama halledecek.
Abi gel orada pik koy. Orada pik koy, bekle beni.
Tamam. Aha biz bu taraftayız. Daha iyi daha iyi. Yürü.
Aa, bu arada Uzi benim main silahıma haber vermeyin.
Hadi kardeşim. Allah yardımcımız olsun.
Karakterimiz olmasın be. Karakterimiz olmasın be.
Bir dakika, bomba atmak yok.
Dede attı şu an. Yemin edebilirim.
Ya bu
Abi ona bak.
Evet abi.
Bak abicim böyle böyle.
Attı ki.
Ay bomba atmadım. Yalan söyleme.
Vallahi attı.
Hayır hayır.
Kimdi o?
Sağdan geliyor. Sağdan geliyor. Hop ben kaçtım. Ben kaçtım, ben kaçtım, ben kaçtım, ben kaçtım.
Canı bir kalsini.
Lan kaçtın mı, kaçtın mı? Gelme ama gelme.
Şans eseri hayata
Gelme üstüme.
Abi sol tarafa biraz destek verir misiniz?
Bir dakika vereceğiz.
Hepsi solda bu arada.
Lan o ne?
Tamam çok güzel.
O ne lan? Hayır hayır düş.
Ay,
Tamam çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Oynayacağım ki ben sana.
Böyle oynayacağız, böyle oynayacağız bu oyunu.
Ben sana oynayacağım ki. Oha ne oldu lan?
Lan bir dakika.
Ya hayır ya.
Yat abicim, yat aşağı, yat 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 yat. yat.
Bekle geliyorum, bekle bekle.
Adam sen gelirsin lan.
Sen kim lan?
Abi Gazi bizim base'den geliyor.
Oha bir de pistolle oynuyor. Kim lan o?
Bekle bir daha geleceğim. Bekle bekle.
Canım yok, canım yok.
İlk kez arkalandım.
Ya ama üstümden vurma.
Geldi.
Sağdan geliyorlar, sağdan geliyorlar. Ben burayı kapattım.
Oğlum Zaniş az önce
Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Rahat ol, rahat ol, rahat ol.
Kim lan böyle? Naruto ne yapıyorsun oğlum sen? Sorunlu musun?
Onu da aldım, konjuru da aldım.
Aha.
Devam.
Havada öldü, ben vurmadım.
Oğlum o ne ya? O ne ya?
Yat lan aşağı Kerim Yaman.
Sağ sende, sağ sende mavi.
Bomba, bomba atmayın, bomba atmayın, bomba atmayın.
Oğlum bu ne yapıyor burada ya?
Sessiz ol.
Ya Kalsi. Güzel üçüncü şahıs kardeşim. Ne oldu, kaçamadın mı?
Mermim yoktu ben.
Oğlum elli kişi var burada. Pik alamam. Alamam.
Bir denedim, bir denedim, bir denedim, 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 denedim.
Çok garibim kutunun arkasına bekliyor.
Bayağı vurdum, bayağı vurdum, bayağı vurdum. Çok güzeliz, çok güzeliz, çok güzeliz. Kaybettiler ya bu oyunu. Şans yok. Canaz, canaz bitti ikinin. Öldü.
Ay orada
Ay ananın nikahını. Bizim merdivenden niye çıkıyorsun lan? Oğlum ya sen nasıl bir sapıksın ya? Bonjour yat abicim aşağı.
Midde ilk çiçek şeyin arkasında.
Tamam vurdum vurdum.
Lan vursana şunu. Kapıya geçti, kapıya geçti. Çok güzel.
Oğlum ben bomba atmıyorum.
Yumrukladığın kimdi?
Bitti bu.
Aa yeter ya.
Çok güzel.
Oğlum kaç yaşında adam, yalan mı söyleyeceğim?
Evet.
Hadi. Lan bu kim?
Abi.
Ya.
Hay anasını.
Böyle de merdiven başında beklenilmez be.
Ya oğlum.
Conjure ağla.
Kase bekle sen bekle.
Bak bak T R Allah T R.
Şu şeylere bombalar yağardı, biz seninle durmadan sevişirdik.
Ne?
Ne?
Lan bizim base'e, bizim base'e dikkat edin. Bizim base'e alttan geliyor, kapının olduğu yere.
Oğlum çok akıllı oynuyorum lan şu an. Bekle.
Tamam ses yok bende, ses yok.
O gitti.
Biliyorum malsın.
Kanka bekliyorsun yani.
Burada bekleyen kim?
Bu da gitti.
Nasıl?
Güzel güzel. Son vuruş, son vuruş, son vuruş.
doksan yedi, doksan yedi ya.
Son vuruşu yaptın abi.
Nice oğlum. Yani basit.
Abi F P S farkından
seksene seksene elli dört tokat çektik.
Abi çok kötüsü.
Hayda, çok basitti, çok rahattı.
seksene elli dört, yirmi iki, yirmi bir, on sekiz ve on yedi.
dört kişiyiz bir de.
Gayet rahat.
altı versus dört abi.
altı versus dört bir de böyle tokatladıysak ben başka bir şey söylemek istemiyorum. Gazi istediğin kadar pus, istediğin kadar hareket yap. Ama bence Bence Uzi Fight'ı, bence bu Uzi arenası gayet zevkliydi.
çok kötüydünüz.
Güzeldi yani ve ben bu silah açıkçası beğendim. Kötü bir silah değil. Daha önceki zaten Uzi'ye gelen skinlerde en tatlısı buydu. Biliyorsunuz ki bu altın olandı. Bu da böyle bir o köken vibe'ını verdiği için Valorant'taki bence on numara beş yıldız bir hareket yapmışlar diyorum. Gidelim artık, gerek yok.
Vahşet Uzi, vahşet.
Aynen öyle. Umarım izlerken keyif almışsınız. Umarım izlerken hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Ekran gördüğüm videolardan hangisini izlemek isterseniz de o çocukları tıklayıp geçip onları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.